Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kalem kapağı yapacağız. Bunu aynısını sadece ucuna şey takarak, anahtarlık şeyi takarak anahtarlık da yapabilirsiniz. Ama karakter de yapacağım. O yüzden pipet aldım ben. Bir de siz istediğiniz karakterinizi yapabilirsiniz. Şimdi o zaman başlayalım. Malzemelerimizi sayıyorum. Arkadaşlar malzemelerimiz şu. Bir tane pipet, karakterinizin renginde işte. Sonradan makas, kalemlik değil de kalem işte bir tane. Aa, arkadaşlar bir saniye. Ben bir şey almayı unuttum. Bir de diğer malzememiz silikon tabancası. Fişe takın. Arkadaşlar ben bir şey almayı unuttum. Videoyu durdurup geri geleceğim. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar bir de Minecraft'tan yapacaksanız bir tane blok lazım. Bakın üstünde Minecraft site var. Arkasında da şey var. Buradaki şey ne olacak diye sorabilirsiniz. O şey muhafızmış. Ben de bilmiyordum. Şimdi bunun kutunun şifresi açık. Bu benim Minecraft kutum. Ben Minecraft'ı çok sevdiğim için üstünde bir sürü kutu var. Odun var. Crafting table var. Nether block var. Kitaplık var. Sandık var. Fırın var. Hepsi var yani. Bir de babam bana şey kestirdi. Tahta kestirdi şey olsun diye. Evet, iskelet de var ama iskeletimin kolları yok. Creeper da var ama Creeper'ın gövdesi yok. Sadece iki tane ayağı var. Enderman de var ama Enderman'in sadece kolu var. Diğer hepsi yok. Neyse. Şimdi bundan bir tane küp alıyorum. Tahta küp tabii ki. Ama biraz daha büyük oldu. Bu biraz daha düzgün olduğu için bunu kullanacağım. Arkadaşlar şimdi bunun modelini çiziyoruz. Zaten hep model çizeceğiz. Yoksa nasıl bu keseceğiz? Çok zor olur. Modelini çiziyorum yani ben ilk önce. Siz şey yapıyorsunuz ama ben ilk önce modelini kesiyorum. Bir de şu kapağı da açalım, biraz daha büyük olsun. Arkadaşlar bir önceki videoda kulaklık yapıyordum. Bilmiyorsunuz çünkü kardeşim kapattı videomu. 1, 2, 3, 4 yapsam tamam. Şimdi arkadaşlar şeyi çiziyorum. Siyahsa, siyah boya da varsa kutunuzda biraz bastırın ya da daha güçlü bir kalem alın. Sonra diğer yere de aynısını çiziyor.
Sonradan yine aynısını yapıyoruz. Yaparken bekletmek istemiyorum. O yüzden açık hala video. Siz de isterseniz yapın. Videoyu durdurup yapabilirsin ya da geri alıp benim nasıl yaptığımı yapabilirsin. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi kartona ilk önce, mesela burada karton var diyelim. Kartona ilk önce böyle tutuyorum bloğumu. Sonradan da kalemle etrafını çiziyorum. Anladınız mı? Bu kadar basit yani. Sonradan bir tane daha şey yapayım. Sonra bunun kahverengi yerlerini tabii yeşile boyayacağım. Hangi karakteri yaptığımı anlıyorsunuzdur. Bloktan olduğuna göre tabii ki de yorumlara yazın hangi karakteri yapıyorum. Eğer hemencikin yazdıysanız söylüyorum. Tahmin et biraz daha, videonun sonunda göstereceğim zaten hangi karakteri yaptığımı. Ve sonra hemencikin yapıştırma paylarını çiziyorum. Bir tane alttan olsun. Bir tane de yine şu an. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Silikonumuz akmış bayağı. Tabii ki ne yapacağız? Silikon aksın diye fişe takacağız. Sıcak silikonsa fişe takın, soğuk silikonsa beklemenize gerek yok. Ama soğuk silikon kullanmayı bilmiyorum ben. O yüzden sıcak silikon kullanıyorum. Neyse. Ben bunu kesiyorum şimdi. Kalıbımızdan çıkartıyorum. Arkadaşlar bir de benim değil o silikon tabancası. Kuzenlerimden aldım. O yüzden benim silikon tabancasının mumu bitmişti. Kuzenlerimin silikon tabancası var. Onların kenarında mumu vardı. Ben de onlardan ödünç isterim. Videom bitince geri getireceğim. Sonra keselim kırt kırt. Kardeşim uyuyor. Lütfen fazla ses yapmayın. O yüzden ben biraz kısık sesle konuşuyorum. Videonun sesini biraz daha açın. Olur mu? Lütfen videonun sesini biraz daha açın çünkü Duyamazsınız. Kısık sesle konuşuyorum. Yani video, yani telefonun sesi biraz kapalıysa yine açıksa size kısık gelecek ama ben yine biraz yüksek sesle konuşuyorum. Normal sesle konuşuyorum. Kalıbımızdan o çizgilerle çıkaracağız işte arkadaşlar. Bu kadar basit bu. Bunu anlatmama gerek yok ama anlatayım neden. Şimdi çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar çıkartmak üzereyim. Videoyu durdurayım mı durdurmayayım mı? Ben durduracağım. Sizi bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, kestim gördüğünüz gibi. Şimdi diğer aşamamız ne? Tabii ki yapıştırma patlarını ve çizgileri katlıyoruz. Yapıştırma payları da diyebilirsiniz, kulakçık da diyebilirsiniz. İkisi de olur yani. Aslında bundan önce şey yapmamız lazımdı. Boyamamız lazımdı ama ben katladım artık. Geçti. Neyse siz de kat. Siz isterseniz şimdi yaparken boyayın. İsterseniz ben şimdi yaparken aynısını yapın. Şimdi katlayın. Hiçbir şey yok. Sorun olmaz. Her şeye de sorun olmaz diyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu yapıştırmadan önce neyse. Ha, akıyor, tamam. Neyse, bunu yapıştırmadan önce boyuyoruz. Tabii ki hangi renge boyayacağım ben? Yeşil pipeti kullanacağım için belli, yeşile boyayacağım. Yeşilim var, koyu yeşilim ve açık yeşil lazım bana. Bir tane de kurşun kalemle şey lazım. Karakterinizin şeklini çizin sonra. Sonraki karakterinizin şeyini çizin ve boyayın. Arkadaşlar şimdi ben çizdim bunu. Ay göstermeyeyim bari. Şimdi boyayayım. Arkadaşlar görmediğiniz karakteri değil mi? Gördüyseniz. Arkadaşlar yaptım yine. Son aşamamız yapıştırma kaldı. Yani son aşama değil de son aşamamız biraz sonra. İlk önce şunlardan. Ay göremiyorsunuz değil mi? Videoyu durdurun yani. Siz yapıştırma paylarından kapatın. Arkadaşlar en azından son aşamamıza geldik. O yüzden size göstermeyeceğim ne yaptığımı. Ben bazen böyle komik konuşuyorum. Kusurunuza bakmayın. Videoda da yaptım ama.
Yapıştırıyorum şimdi. Pışırt pışırt. İpucu Minecraft'la ilgili. Yapıştırdım. Ve karakterimi görmeye hazır mısınız? Tıt tıt tıt. Karakterimin adı Slime. Çok güzel olmuş bence, değil mi? Anne az ışığı kapatsana.
Kapat oğlum, ben
Tamam arkadaşlar. Karanlık oldu ama bu sefer gözükmüyor. Yok, daha çok kötü. Neyse. Arkadaşlar ama karakterim Slime, görünmezseniz de Slime karakterim çok güzel oldu bence. Kalemime deneyeyim. Bunlar olmadı ama çıkarmak. Oo, çok güzel oldu. Ama biraz büyük olduğu için kalemin devrilebilir. Bunu daha büyük kalemlerinize takın bence. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videomuz da burada bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir de bunlar çok güzel ya. Bunlar çok güzel. Ben yine kendim bir şey yaptım. Ama bayağı güzel. Çok iyi. Bayağı iyi ha. Çok güzel bunlar ha. Bir de şey yapın. Güzel bir silikon alın. Oo. Arkadaşlar bu içini ve dışını yanlış renk yaptım ama yine yeşil doğru renk yaptım. Dışı koyu yeşil olması lazımdı. İçi açık yeşil olması lazımdı. Ben koyu yeşille açık yeşili karıştırmışım ve o yüzden biraz böyle oldu. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Dom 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 dom. Bunu yapıyorum çünkü bazı videoların sonunda müzik oluyor. Dom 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 dom.